Albaraka Türk Uluslararası Hat Yarışması'nın infak, yardımlaşma ve yardımseverlik temalı eserlerinin yer aldığı İyilik Vakti sergisi açıldı. Sergiyle yardımlaşmanın önemi vurgulanırken sanatçıların da desteklenmesi amaçlanıyor.
Müstesna bir zamanda, müstesna bir mekanda, e, hat üstadlarımızın müstesna eserleriyle e, sizleri buluşturduğumuz için çok mutluyuz.
Türkiye'nin ilk katılım bankası tarafından düzenlenen infak, yardımlaşma ve yardımseverlik temalı eserlerin yer aldığı İyilik Vakti sergisi Taksim Camii Kültür Sanat Merkezi'nde ziyarete açıldı.
Ramazan için çok anlamlı bir sergi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, bu çok acı günlerden geçtikten sonra yardımlaşmayla ilgili e, ayetlerin yer aldığı, hadislerin yer aldığı e, hatların bu sergide e, bulunması e, çok kıymetli.
Sergide Ramazan ayı vesilesiyle yardımlaşmanın öneminin vurgulanmasıyla sanatın ve sanatçının desteklenmesi amaçlanıyor.
Güzel, kıymetli eserler, yarının antikaları olarak bakıyoruz biz bu eserlere. İçerdiği anlam e, infak konusu açısından da çok anlamlı. Onun için bu sergiyi biz açık kaldığı sürece bütün İstanbul halkının gezmesini e, arzu ediyoruz. Eminim çok kalabalık olacaktır.
Katılım Bankası'nın genel müdür yardımcısı sadece İstanbul'da değil, kültür varlıklarının ona yakın ülkede sergilendiğini belirtti.
Şu ana kadar biz ona yakın ülkede ve Türkiye'de de yirmiye yakın şehirde bu sergilerimizi açtık ve bu noktada da önümüzdeki dönemde de bunlara devam etmeyi planlıyoruz inşallah.